Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik, güzel, pratik, lezzetli de bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. İhtiyacımız olan iki yemek kaşığı yoğurt, sulu bir yoğurt olmasın, böyle koyu katı bir yoğurt olsun ve iki tane yumurta. Kişi sayısına göre yumurtanızı arttırabilirsiniz. Yumurtaları kabıma kırıyorum. Sonrasında tuzumu ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı tuz. Karıştırıyorum. İyice karıştıralım. Bir diş sarımsak yoğurdumuza rendeleyelim. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, değişik bir tarif. Yoğurdumuz da hazır. Tavamızı ocağımıza aldık. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağımız yanmasın diye iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımız kızdı. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Dıştan içeye doğru yumurtamızı bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Çok az pişmiş seviyorsanız bu şekilde de tabii ki yumurtayı pişme derecesini sev-, sevdiğinize göre ayarlayın. Ben mesela fazla pişkin sevdiğim için daha çok pişiriyorum. Servis tabağıma sarımsaklı yoğurdumu alıyorum. Üzerine yumurtayı ilave ediyorum. Mis gibi. Tavamızın dibinde kalan yağ, azıcık daha yağ ilavesi yaptım arkadaşlar. Pul biberi serpiştirdim ve yumurtanın üzerinde gezdiriyorum.
Evet, kahvaltılık yumurta tarifi servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.